yüz altmış ikinci sorumuz, evet, bu çok sıklıkla kullandığımız A dört kağıtları hakkında bilgi verilmiş. Ee, bunların boyu eninin kök iki katı. Yani şu uzunluğumuz bizim nedir? yirmi bir kök iki santimetredir. Yarısını yapar o zaman bunun. yirmi bir kök iki bölü ikidir şu kısım. Ee, şu kısım yirmi bir kök, e, kök iki bölü iki. Bunu bir daha ikiye böldüğümüzde ne olacaktır burası? yirmi bir kök iki bölü iki, bir daha ikiye böldüğümüzde bölü dört şeklinde olacaktır. Bize diyor ki e, bu hangi iki tam sayı arasındadır? Bunu nasıl bulabiliriz? Şöyle bunların her birini içine e, atabiliriz. Nasıl? yirmi birin karesi dört yüz kırk bir. dört yüz kırk bir çarpı iki diye içeriye girdi. Hatta şöyle büyük bir kök yapalım. dört de içeriye on altı diye girdi. Gittiğinde bu sekiz. Peki dört yüz kırk biri sekize böldüğümüzde bakalım yaklaşık kaç çıkıyor bu? Ee, burada beş kere sekiz kırk, dört, bir. beş kere sekiz kırk, bir, bir sıfır koyduk. Yaklaşık bu karekök elli beş gibi bir değer. Bu şekilde devam ediyor. Ee, buna baktığımızda bu hangi iki tam sayı arasında? Ee, bu karekök kırk dokuzdan büyüktür. Karekök altmış dörtten de küçüktür. Yani yediden büyük, sekizden küçük. O halde yedi ile sekiz tam sayıları arasındadır. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.